Merhaba, bugün sizlerle üç malzemeli kurabiye yapacağız. Malzemeler: dört bölü üç su bardağı pekmez, bir su bardağı tahin ve iki su bardağı yulaf. Ben yulaf ezmesini rondoda çektim. Siz isterseniz çekmeden de ekleyebilirsiniz. Tahini ve pekmezi yulafın içine ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra fırın tepsisine yağlı kağıdı serip karışımdan küçük parçalar alarak şekil veriyoruz. Elimize yapışacak, endişelenmeyin. Ben elimi ıslatarak yaptım. Eğer isterseniz siz de öyle yapabilirsiniz. Ben biraz büyük yapmışım. Siz isterseniz daha küçük yapıp daha çok kurabiye çıkarabilirsiniz. Şekil verme işlemimiz bittikten sonra fırında yüz yetmiş beş derecede altlı üstlü ayarda on ya da on üç dakika arası pişirebilirsiniz. Fırından çıkardıktan sonra tepsiden kaldırmak için acele etmeyin. Soğumasını bekleyelim. Soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.